Merhaba millet, BlackGoldenGamingTR'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle G T A SA-M P oynuyoruz. <clears throat> Ya, e, yanımda Batuhan veya yar, ya bugün yine çekeceğim ikinci bölümü. Ya bugün e, Batuhan olacak ikinci bölümde e, ya da benim arkadaşım var, o sınıftan arkadaşım o olacak. Böyle yapabiliyoruz araba seçip. Hmm, next page, repair car. Tamam. Gördüğünüz gibi Ferrari. Şimdi tam yola çıktığımda e, Nitro'ya yükleneceğim. Gördüğünüz gibi. E, bu server'ın I P'sini aşağıda bulabilirsiniz. E, bir de Y'ye basarak araba alıyorsunuz. Ama arabanın dışındayken, içindeyken değil. Mesela inelim. Y'ye basalım. Bunu alacağım. <laughs> Uf. Y. Close. Black. Siyah sevdiğim için siyah yapıyorum. Ama olmuyor yani. Hiçbir şey fark etmiyor. yüz dört ile gidiyoruz. Şuradan dönelim. Şuradan güzel bir tane araba seçelim. Veya kendi arabamızı kendimiz yapalım. Yeah. Ee, bir tane araba var benim beğendiğim bu. Bunu yapacağım. Y, e, close. Blue yapacağım. Mavi. Bir de mavi neon çakarız. Tamam. Next page. Arkadaşlar bir şey göstereceğim size. Burada değil. Burada da değil. Burada da değil. Burada da değil. Heh. Open. Off. Gördüğünüz gibi arabanın önünü açabiliyorsunuz. Böyle de gezebilirsiniz. Kapatmak için yine Y'ye basıyorsunuz. Ee, aynı yerlere basıyorsunuz. Close yapıyorsunuz. Bunun bagajı olmadığı için açılmadı.
Bu videomuz on dakika falan olacaktır. Ee, en son attığım video Hunger Games. Onun altına Skype isminizi, e, isminizi yazarsanız sevinirim. Çekiliş yapacağız çünkü. Ya, çekilişi yapıyoruz fakat e, dört kişi yazmış. Yani dört kişi yetmez, on kişi gerekiyor yani en çok. En fazla on kişinin yazması lazım. yetmiş abonede ise iki tane premium çekilişi vereceğiz. Minecraft bu arada. Bunun setup'ını da nereden bulabilirim derseniz, e, uTorrent'ten indirebilirsiniz. İndiremiyorum derseniz de e, bir tane program var. O gerektiriyor. O kasıyor bende de, merak etmeyin diyecektim. Şimdi drift'e başlayacağım. Çekemiyorum ki kasmasından. beş dakika olsun video. on dakikaya yetiştiremeyiz. Kasıyor. Buraya da çarpmayalım. Gördüğünüz gibi uçabiliyor araba. Ve maalesef benimki buraya düştü. Fraps yüzünden bu arkadaşlar. Fraps yüzünden kastırıyor benimki. Yani izleyemiyoruz derseniz ikinci bölümünü daha iyi çekebiliriz. Bir tane oyun silerim. Yeter ki sizin için önemli olsun. Abonelerimiz daha önemlidir. Motor. Hı. Porsche. Bakayım şu arabaya bir. Porsche dokuz yüz on bir bu muymuş? Ay. Adam drift çekmeye çalışıyor. Ve de hiç başarılı değil. Fuck you bitch. Of, motor oraya sürüklenmiş. Ee, videomuzu çok güzel bir şey yaparak kapatacağım. beş dakika olmadı fakat. Yani kasmasından dolayı kapatacağım. İkinci videoda daha çok hiç kasmayacak yani. Tahminimce.
Fraps'ın sesli kullanımını falan da göstereceğim size. Gördüğünüz gibi küçük bir yerden ezik atlayış yaptım. Of. Motorumuz da buraya düştü. İlk yakına düştü. Canımız da bayağı azaldı ama.